Hava gayet de güzel.
Bu havada değil mi? Çok üşüyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Herkese tekrardan merhaba.
Yanıyorum.
Uzun bir aradan sonra sizinle tekrar birlikteyim. Bayağı uzun bir ara oldu. Şimdi biz böyle biraz gezeceğiz. Perge'ye, Aspendos'a falan gideceğiz. Dedim ki ben de bunları neden vlog çekmeyeyim. Şu an şapkadan yüzüm biraz tombik görünüyor ama umarım beni iyi görebiliyorsunuzdur. Böyle dönünce de güneşten pek kameraya bakamıyorum açıkçası. Dediğim gibi şu an Perge'ye geldik. Birazdan içine geçeceğiz. Zaten orayı da size gösteririm. O zaman tekrardan görüşmek üzere. Celil. Merhaba. Çok tatlı. Oh! Gördü güneşi. Hava soğuk ama.
Yattı. Yat güzelim.
Burası girişi. Şurada şablonu varmış. Uy, bir tane bebiş gördüm. Burası da girişi zaten. Bizimkiler de burada. <laughs> Burası girişi. İlk kısmı. Ay, hava çok soğuk. Bayağı esiyor. Hava şu an o kadar soğuk ki yani bu kadar olduğuna tahmin etmemiştim açıkçası. Güneş var ama evde güneşe bakıp aldanmamak gerekiyormuş açıkçası. Çok esiyor burası. Şu an telefonu bile çok zor tutuyorum. Yani o kadar soğuk ki sürekli bu soğuk lafını size söyleyeceğim sanırım gün boyunca. Ellerim tamamen dondu zaten, şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Bilmiyorum bugün nasıl geçecek. Bir de etek falan da giydim yani. Mükemmel bir kafa yaşıyorum şu an. Şurada bir şey var. Bir boşluk bulduk. Oraya bakacağız.
Burada anlamadım burası ne açıkçası. Burada bakalım gelelim. Muhtemelen her yer aynı.
Ya neymiş? Oda mıymış? Neymiş? Anlamadım.
Şurada da zaten sadece taşlar var. Oo, çok fena esiyor. Yani size anca bu şekilde anlatabilirim soğuğu. Celil,
Evet.
üşüyor musun?
Ah, çok sıcak burası.
Değil mi?
Yanıyor.
Yanıyor. <laughs>
Güneşlesek.
Sen biraz güneşten ihtiyacın var gibi.
Evet. Tam denizli hava.
Değil mi? Bence de.
Denize hoplasak güzel olur.
Yine burada da bir miktar su var. Çok soğuk. Ölüyorum şu an, güldüğüme bakmayın ama çok fena.
Vallahi çok soğuk.
Kamerada Celil var. <laughs>
Güzel mi? Beğendin mi Perge'yi?
Beğendim. Daha önce gelmiş miydim hatırlamıyorum açıkçası.
Hatırlamıyorum.
Geldim herhalde. Ama geldik mi biz?
Çocukken mi?
Perge'ye. Yani benim bile hatırlamıyorum ama geldiysem muhtemelen çok küçükken gelmişimdir. Şu an gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Şu an soğuktan konuşamıyorum bile. Ellerim gitti. Kupkuru, buz gibi zaten. Göstereyim bilmiyorum. Şurada küçük bir su basmış artık bir şey olmuş.
Su basmış galiba, evet.
Aynen. Burası bir
Gösterime. Ama çok güzel, evet.
Ve ben burada hastayım. Hasta olmama rağmen bir de böyle giyindim. Dediğim gibi dışarıdaki güneşe pek aldanmamak gerekiyormuş. Rüzgar zaten çok fena. Az önce de göstermiştim palmiyeler. Bayağı uçuyor yani. Ne?
Rüzgar arkadan geliyor.
Olsun.
Saçıma bak.
Çok güzel. Üşümüyormuş gibi poz ver, tamam mı? Babamlar önde, ikisi takılıyor. Babam İngilizce bilmiyor. Simon Türkçe bilmiyor. Şu an konuşuyorlar ama <laughs> muhtemelen ne konuşuyorlar kimsenin hiçbir fikri yok.
Gayet de güzel.
Ay. Bu havada buraya gelelim diye hangi akıllı akıl etti acaba?
Ben
Oraya.
Yani <laughs> gerçekten başka işimiz yoktu.
bence hava gayet de güzel.
Bu havada, değil mi? Çok üşüyor musunuz?
Hayır.
<laughs>
Yanıyorum.
Üstüme yok da vücutta bir şey yok ya. Biraz vücudumda var.
Ne?
Bence günün en iyi fikri.
Değil mi?
Evet.
Senden çıktı. Ben de zaten diyordum böyle bir fikir kimde çıkabilir?
İyi fikirler sadece benden çıkar.
Aynen. Nerede çılgınlık, nerede delilik var?
Ne delili? O gayet de bence zeki.
Çok zekisin. Çok zeki. Yine nereye tekme atacaksın?
O taşa bak. Bak o taşa.
Hangisine?
Sen yalnız duran. Yardımsız.
Ona atamazsın.
Atarım ben.
Atamazsın. O ağırdır. O şu an öyle göründüğüne bakma sen ona.
Biraz zeytinyağı sürsek güzel.
<laughs> Zeytinyağı mı?
Evet.
Akıl var ya 1 milyon.
Akıl bol.
Akıl mükemmel. Ne?
Burada kahve varmış, kapatmışlar. Açık olsa
Hı.
sıcak bir kahve içerdik.
Aklı fikrin zaten yemekte içmekte.
Önemli o.
Da sürekli de yemezsin yani.
Tabii ki.
Zaten ben şu an hastayım de. Burnum da tıkalı.
Bak limon var.
Zor konuşuyorum.
Biraz limon ye.
Nerede limon? Aa, oradaydı.
Limon ağacı.
Sağ ol. Bu nesi de kuleymiş.
Burası da Roma kapısıymış. Tam olarak Roma değil, Roma. Burası da.
Sorry?
Burası önceden pazar yeriymiş. Beğendin mi burayı?
Çok güzel.
Evet.
Evet.
Burası pazar yeriymiş önceden. Gerçi az önce de söylemiştim ben bunu.
Evet, tekrar ediyorsun.
Fark eder mi?
Etmez.
Aynen. Tamam. Okay, thank you. Şimdi Perge gezimiz bitti. Yani şu an geziyorum ama nasıl geziyoruz, ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Ellerimi asla hissetmiyorum. Dudaklarım kurudu. Hava çok soğuk, yani anlatamam size şu an. Ve sanırım video bitene kadar ben bu havanın soğukluğundan yakınacağım diye düşünüyorum. Yani ben Antalya'da böyle bir şey görmedim. Bu yıl çok farklı bir soğuk var. Asla anlamadım. Ve umarım tüm video boyunca böyle çatık kaş görünmemişimdir. Hem soğuk var hem güneşi biraz olsa da arkama almaya çalışıyorum ama öyle olunca da bir tık böyle kaşlarım çatılmış gibi çıkıyor olabilir.
Tamam değil mi?
Konya
Evet.
Alsam bunlardan da.